Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda ise A P I'dan söz edeceğim. A P I şöyle, e, daha doğrusu nasıl anlatmak gerekirse aslında <laughs> cidden bunu anlatamam sanırım. E, cidden yani anlatamıyorum. Sadece gösterebilirim sanırım. Bayağı bir A P I var burada. Bu sunucunun linkini de aşağıya bırakacağım. Bayağı iyi bir sunucu. Yabancı fakat, e, nasıl diyeyim? Zaten kullanımını falan gösteriyorlar. Çeviri kullanmak zor değil. Şuradan bir tane A P I alalım. Mesela bakalım. Hı. Örnek. Botlarda bunu nasıl kullanalım? Ve kapattım. Şimdi mesela benim elimdeki şu anda bir tane resim atıyor. Bunu da şöyle kullanacağız. Attachment var mıydı ya burada? Image. Ignore links'i kullanalım. Daha sonra şuraya şöyle bir şey yapalım. Message boşluk ise yüzde yirmi olacaktı. Şöyle eksi bir. Ve bunu neydi? Unstable yapalım. Açık değil bunda. Burada nasıl açıyorduk bunu? İşte unutmuşum ya kullanmayı. Neyse ya, bu kalsın, böyle bir deneyelim bakalım. Replace mi yazdım ben cidden oraya sadece? Replace yazmışım ya. Şunu da kapat. Ya niye sürekli yanlış yazıyorum ben ya? Hiç bakmamışım bile şunu yazarken. Message.
Linki gösteriyor ya. Linki keşke saklayabilsek. Neyse. Şöyle boşluklu yazdığımızda sanırsam sıkıntı olmayacaktı. Aynen. O yaptığımız kod şey o işe yarıyor. Onun dışında birçok A P I var. Bunu kullanabilirsiniz. A P I'nin iki tanesi, iki türlüsü var. Birisi böyle e, direkt olarak e, resim gibi atar. Diğerleri de bir, bir veri verilir. Ona göre başka bir veri çekilir. Bu mesela şey olabilir. Ee, GIF pardon. Hani GIF botları belki görmüşsünüzdür. Ee, nasıl diyeyim? Anime yazdığınızda farklı farklı resimler çıkıyor. Onlar da mesela A P I kullanır. Sürekli random bir şekilde resim çeker. O mesela benim anlattığım türden. Onun dışında benim bizim kullandığımız o standart olarak, olarak sadece mesaj yazıyoruz. Başka direkt resim olarak atıyor bize. Buradan birkaç A P I göstermek isterdim de bunları çalıştıramadım nedense. Onun dışında siz deneyebilirsiniz yani buradan. Ee, komutu da bu arada şöyleydi. Aynı sanırım burada da. Son. H T T P. Son request değil mi ya burada da? JSON. Neyse, büyük ihtimalle budur yani. H T T P. Ee, bayağı şey ya. Büyük ihtimalle şu en sondaki H T T P şu şekildedir. Hayır, şunu seçme. Şu şekildedir büyük ihtimalle H T T P result. Buraya linki girersin. Buraya da çekilecek e, değeri girersin. Mesela message olur, anime olur vesaire. Onun dışında kısa bir video oldu. Zaten fazla anlatacağım bir şey yok. Aşağıda hem benim sunucum hem de Basement Code'un sunucusu bulunmaktadır. O zaman iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bir de sağlıcakla kalın.